Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size şimdi neler yaptım onları göstereceğim. Bu benim programım. A Y T matematik kaldı. Şu an saat ona geliyor. Bir ona on dakika falan var. Ve altı saat çalışabilmişim bugün. Bir saat, bir buçuk saat kadar da e, A Y T matematik çözeceğim. Bu videoyu kapattıktan sonra. Sonra günü kapatırız. iki bin on sekiz A Y T tıpkı basım çözdüm. Ben eşit ağırlıkçıyım bu arada. Eee... Çok kolaydı. Bilmiyorum, bana çok kolay geldi. Özellikle matematik aşırı kolaydı. Matematikte beş soru müfredat dışıymış. Onları direkt olarak karaladım. Bir de sayısalda müf- müfredat dışı sorular varmış. Ama ben sayısalcı olmadığım için bilmiyorum. Bakmadım yani. Paragraf. Dur. Bu paragraf kitabını çözen var mı? Lütfen çözen varsa bana bir ulaşabilir mi? Açmaya çok korkuyorum. Gerçekten netlerim çok korkunç. Yani normalde paragraf netlerim ya da işte T T Türkçe netlerim o kadar kötü değil. Ama burada gerçekten çok korkunç. Korkuyorum hani on yanlış falan bakın. on bir doğru, on üç yanlış. Yani bunda şu ana kadar yaptığım en iyi net on dokuz doğru beş yanlıştı. Son bir tane kaldı. Sırf bitsin diye yapıyorum. Yani ya benim paragrafım çok kötü ya da zorlayacağız diye saçmalamışlar. Emin değilim. Pardon. Ay bu çok güzel ya. Bundan bugün bir test çözdüm. Nerede? Bunu çözdüm ve aşırı güzel. Yani hem zamanlama konusunda çok iyi. Harika, müthiş kaliteli. Zaten Bilgi Sarmal harika bir yayın. Dil bilgisi. Bundan iki tane çözdüm bugün. Böyle konuları unutmamak için şöyle not ala ala çözüyorum. Biraz geriye geldim. Şöyle yanlışlarıma not ala ala yapıyorum. İki test bundan çözdüm. Ay bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Bunu yaktım, yıktım ortalığı. Bunun üçgenlerini bitirdim ben. Deneme bu arada bu. Dörtgenler denemesi. Bunu bitirmeye çalışıyorum. Ee, gerçekten soruları çok zor. Acil zor yani. Ama çok geliştirdiğine inanıyorum. Kesinlikle T Y T netlerim arttıysa matematikte bu acilin sayesinde. Ee, acil alabilirsiniz. Reklam değil. Ve alan yayınları. Ben eşit ağırlıkçıyım, yine söylüyorum. Ve benim fenim yok. Fenim çok kötü arkadaşlar. Benim fen çalışmam lazım. Bakın buraya işte T Y T biyoloji yazdım. Kardeşim kumbarasını saçıyor galiba, ses geliyor. Biyolojisini sadece çözdüm. Biyoloji branş denemesi almam lazım. Çok fazla yanlışım var biliyorum ama not ala ala halletmeye çalışıyorum. Teşekkürler. A Y T Edebiyat aslında çok sıkılıyorum çözerken ama bu kitabı bitirmem lazım. Böyle biraz şiir falan çözmüştüm. Biraz. Hikayeden başladım. Bu kitabı bitirmem gerekiyor. Hikayeden dört test falan çözdüm bugün. Ve son olarak favori kitabım A Y T Matematik Orijinal. Bunu henüz çözmedim bugün. Ee, en son ne yaptım? Eşitsizlikleri falan çözdüm. Evet. Şimdi biraz trigonometri çözeceğim. Bunda trigonometri dışında bu arada bayağı yaptım. Trigonometri çok boş. Bu kitabı bitirmeye çalışıyorum. Bu da biterse inşallah ikinci A Y T Matematik kitabımız bitmiş olacak.